Selamlar, Mobile Legends şampiyon eğitimi videosuna hoş geldiniz. Bugünün konusu Kagura. Kendisi çok sevilen, dürtme potansiyeli olan ve ani hasara sahip olan bir büyücü şampiyondur. Haydi yeteneklere geçelim. Birinci bölüm, Kagura'nın yetenekleri. Haydi pasifinden başlayalım.
Tosan, Kasan, please give your blessings to Hayabusa and me.
Yin Yang Tomplama. Kagura havada duran Seimei şemsiyesini eline aldığında kalkan kazanır ve yakınındaki düşmanları sersemletir.
It seems that very few people know about Onmyodo.
Birinci yeteneğimiz Seimei şemsiyesi açık. Kagura şemsiyesini hedeflenen noktaya hareket ettirerek isabet alan düşmanlara hasar verir ve onları yavaşlatır.
Do you want to be my Shikigami?
Kagura'nın ikinci yeteneği Raso şemsiye firarı. Kagura üzerindeki tüm zayıflatmaları kaldırır ve Seimei şemsiyesinin arkasına bırakarak hedeflenen doğru, hedeflenen yöne doğru süzülür.
I believe in the goodness of people, but I'll get to you if you upset me.
Kagura şemsiyesinin olduğu yere ışınlanır ve yakındaki düşmanlara hasar verir. İkinci kez kullandığımızda arkadaşlar şemsiyemizi nereye bırakıyorsak tekrar oraya doğru ışınlanıyoruz ve rakiplere kitle kontrol uyguluyoruz. Ulti yeteneği Yin Yang Ters Yüz.
Umbrella, show us what you've got.
Kagura şemsiyesini açarak yakındaki düşmanlara hasar verir ve onları geriye savurur. Evet arkadaşlar, Kagura'nın ultisi iki kez kullanılabiliyor. Şemsiyemiz elimizdeyken kullandığımız zaman rakipleri geriye doğru püskürtüp alan hasarı atabiliyoruz.
I hope he talks us Aguryo Taisan.
Yine aynı şekilde ikinci kez kullandığımız zaman, yani şemsiye elimizde olmadığı zaman rakibin üstüne şemsiyemizi atıyoruz. Ultimizi kullandığımız zaman bir kitle kontrol uygulayıp ikinci kez şemsiyemizi kullanıp alan hasarımızı kullanabiliyoruz.
Do you want to be my Shikigami?
Evet arkadaşlar, yeteneklerden bahsettik. Şimdi Kagura'nın en temel ve pratik kombosunu sizlere gösteriyorum arkadaşlar.
There are hundreds of monsters living in my umbrella.
İlk önce ilk yeteneğimizi kullanıyoruz. Sonra ultimizi kullanıyoruz.
Kai!
Sonra ultimizi bir kere daha kullanıyoruz. İkinci yeteneğimizi rakibin içine atlayıp kitle kontrol uyguluyoruz ve hızlı bir şekilde ikinci ultimizi kullanıp rakibe verebileceğimiz maksimum hasarı veriyoruz. En kolay ve en pratik combo bu şekilde.
The umbrella is yang.
Kesinlikle bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum.
The human is yin.
Haydi amblem setine ve rune sayfasına geçelim. İkinci bölüm, item dizilimi ve amblem sayfası. Evet arkadaşlar, Kagura'da aktif olarak uzun süredir kullandığım item dizilimi bu şekilde. İlk eşyamız Esrarlı Botlar. Buradan büyü nüfuzu kazanıyoruz. İkinci eşyamız Kader Saati. Üçüncü eşyamız Yıldırım Copu. Dördüncü eşyamız Akıllı Asa. Beşinci eşyamız Kutsal Kristal ve en son eşyamız Adel Kılıcı. Şimdi bu itemlerin özelliklerinden bahsedecek olursak Kader Saati bize maksimal oranda mana ve büyü gücü veriyor arkadaşlar. Aynı zamanda can veriyor ve pasifinden de aynı zamanda büyü gücü, can ve mana kazanıyoruz. Gerçekten bir büyücü için olmazsa olmaz tüm özellikler var. İkinci eşyamız Yıldırım Copu. Manamız ne kadar fazla olursa her altı saniyede bir beceri kullandığımız zaman ekstradan hasar verebiliyoruz. Bu bin hasara kadar yükseliyor. Yani Kader Saati ile Yıldırım Copu kesinlikle alınması gereken iki tane eşya Kagura için.
Üçüncü eşyamız akıllı asa. Buradan büyü nüfuzu kazanıyoruz arkadaşlar. Ee, büyü gücü kazanıyoruz ve hareket hızı kazanıyoruz. Yine efsane pasifleri olduğu bir eşya. Dördüncü eşyamız Kutsal Kristal. Arkadaşlar pasifinde ekstradan yirmi bir ila yüzde otuz beş arasında büyü gücü kazandırıyor bize. Yani atıyorum büyü gücümüz bin, yüzde yirmisi ne yapar? iki yüz. iki yüz ekstradan bize büyü gücü veriyor bu eşya. Pasifi gerçekten mükemmel. Ani hasarlı olan büyücülere çok yakışan bir eşya. Son eşyamız da yine bitirici eşyamız. Maksimum büyü nüfuzunu alabildiğimiz, yani tanklara ya da büyü direnci, ee, kasılan verilen itemlerin anti eşyası diyebileceğimiz adalet kılıcı. Kesinlikle bu build'i tercih etmenizi istiyorum. Ee, amblemlere gelecek olursak arkadaşlar, Kagura'da da tabii ki sürekli yetenek kullanılabilen, rakibi dürten bir şampiyon olduğu için büyücü amblemde yüzde beş bekleme süresi ustalığı açıyoruz. Bir kere afete veriyoruz. yüzde bir buçuk büyü gücü veriyor bizlere. İki tane büyü nüfuzuna veriyoruz arkadaşlar gözlemlemeye ve en son olarak da sihirli ibadete veriyoruz. beş saniye içerisinde bir düşman kahramanı üç defa maksimum canının yüzde yedi kadarından fazla hasar vermek, düşmanları üç kez yakar. Her bir yakma seksen iki ila iki yüz elli bir hasarı verir. on iki saniyede bekleme süresi var. Agresif bir oyuncuysanız kesinlikle, yani Kagura zaten agresif bir şampiyon. Ee, sihirli ibadeti tercih etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Haydi oynanışa geçelim. Evet arkadaşlar, Kagura'ya savaş büyüsü olarak agresif bir oyuncuysanız infazlı alev atışı almanızı tavsiye ediyorum. Defansif bir oyuncuysanız ışınlanı kullanabilirsiniz. Üçüncü bölüm gameplay oynanış.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Arkadaşlar gameplay'e hoş geldiniz. Şimdi oyunda sizlere verdiğim bilgilerle beraber püf noktalar, e, oynanışı hakkında Kagura'nın bahsedeceğim.
Smash them! All troops deployed!
Şimdi Kader Saat'in arkadaşlar zarif taş parçasıyla başlıyoruz. Genel olarak tüm büyücülere bu eşyayla başlıyorum ben.
Curse simply means restriction.
Eşyanın pasifinde seviye atladıkça iki saniye içerisinde yüzde yirmi can ve mana yeniliyorsunuz ve sürekli girdiğiniz takaslar bu eşya sayesinde seviye atladığınız zaman base atma ihtiyacınız ortadan kalkıyor.
There are hundreds of monsters living in my umbrella.
Çünkü can ve mana kazanıyorsunuz. Bu maç bu arada, e, ileri seviye bir maç. Zor bir maç olacak. Şöyle hemen koridorumuzu ittirdik. Eee Burada Akai bizim ormanımızı basmış. Bu Akai'yi muhtemelen keseceğiz.
If it works, it's on me. If it doesn't, it's on you.
Ama Valir'den mükemmel bir hasar geldi. Devam edebiliriz aslında şu Valir'e. Evet evet şuraya bir kitle kontrol uygulayalım. Alev atışı geldi. Hemen çıkıyoruz buradan. Çok fazla fightladık bu arada.
I believe in the first blood.
Ghostsinger'da araya infazım var. Ölecek o şey.
You upset me.
Bir stun uyguladık.
Slain an enemy.
Q'm gelirse kesebilirim diyeceğim de. Evet, infazım geldi ki ölecek, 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 ölecek üstüme doğru koştuğu zaman çok güzel. Buradan iki tane skorumuzu aldık arkadaşlar. Rakip maça çok agresif başladı.
A thought to
Kagura erken oyunda o kadar güçlü değil. Yani dört level'dan sonra çok fazla ani hasarı olan yeteneklerinin size kombosunu gösterdim. Bir şampiyon. Ee, öyle erken seviyelerde çok fazla agresif oynamayın ama yine de dürtme potansiyeli yüksektir. Yine
A Umbrella, show us what you've got.
İnfaz sayesinde yine güzel hasarlar çıkartabilirsiniz. Şimdi hemen base'imizi atalım. İkinci eşya botumuzu alıyoruz. Zarif taş bittikten sonra sonra kader saatini birleştireceğiz. Kagura bu arada assassin olarak, yani sürekli pusarak oynanılabilen bir şampiyon arkadaşlar.
What should I leave behind?
Yani kendinizi göstererek kesinlikle combo atmaya çalışmayın. Çünkü rakipler her şekilde kaçar. Ee, sürekli pusmanız lazım. Çalılardan yetenek, kitle kontrol, rakibe ani hasarı vermek zorundasınız. O yüzden bu maç zaten benim sürekli böyle e, tankımın arkasında oynadığımı ve pusarak yeteneklerimi kullandığımı göreceksiniz.
The umbrella is yang. The human is yin.
Bunlar önemli detaylar. Şimdi Badang'ın burada olduğunu görüyoruz. O şimdi bir hamle yapacak muhtemelen. Evet, hamle yaptı. Şöyle bir Badang'ı kestik.
Aguryo
Devam. Bu da ölecek hatta. İnfaz atabildik mi? Hayır, atamadık. Evet, Ghost'un. Hala ultima. Öldü bu arada bu. Hatalı oynadı. Çok güzel. Ultimle beraber de Ghost'unu arkadaşlar kesmeye başarıyorum.
Onmyodo.
Bu arada ilk yeteneğimiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Püf noktalardan bahsedeceğiz. Çalılara kullandığınız zaman size attığınız çalının görüşünü verir. Mesela burada ben Badang'ın görüşünü alıyorum. Çalı da şu anda. Çalıdan çıktı. Bu Kagura'nın püf noktasıdır.
Kasa, please give your blessings to Hayabusa and me.
İkinci yeteneğimizde kitle kontrol yemeden, yani kaçış yeteneğimizde biliyorsunuz. Altta bir fight oluyor. Oraya bir gidelim ilk önce. Akai'nin ultisi yoktu ama gelmiş olabilir. Hani şu ikinci yeteneğimizi arkadaşlar kesinlikle agresif olarak kullanmayacağız.
Do you want to be my Shikigami?
O bizim hayatta kalmamızı sağlayan yeteneğimiz. Yani kitle kontrol yediğimiz zaman kullanırsak ne demiştik? Kitle kontrol etkilerini. Bu arada ben bunu yakaladım ve tekliyorum hemen. Şu an kendime çok güveniyorum. Hızlı bir combo attım. Gördünüz ve rahat bir şekilde Valir'i teklemeye başardık.
I hope he talks his heart out.
Çünkü orada yani çok fazla öndeydi ve cezalandırmayı başardım. Şimdi alt koridora gideceğim. Orta koridorda oynanılan bir büyücü olduğu için sürekli rotasyon atmak zorundasınız. Farmınızı aldıktan sonra koridorlara rotasyon atmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, flash attı, bakalım yakalayabilecek miyiz? Q'muzu kullandık. Hayır, maalesef burada yakalayamadık arkadaşlar. Akai'den taş geldi. Ultisini kullanıyor bize. Ghost'un bize doğru geliyor ama ben burada ölmeyeceğim. Ölebilirim de gerçi, Ghost'un geliyor ama dur bakalım. Geldim üstüme.
Aguryo Taisan.
Bozdum. Çok güzel. Evet. Ghost'unu bozduk arkadaşlar. O yoğun hasarını bize atmasını. Ne demiştik? Ultimiz elimiz şemsiyede.
Do you want to be my Shikigami?
Bu arada Valir geldi. Ya abi bir nefes aldırmadılar cidden ya. Sanki takım savaşına bağlı olarak e, gank atmak zorundasınız arkadaşlar. Sadece farm alarak maalesef istediğiniz seviyeye, istediğiniz itemlere yükselemezsiniz.
Show us what you've got.
Maçı da kazanamazsınız. E, Kagura değil, tüm büyücülerin taşıma potansiyeli çok yüksek oyunda. Sadece doğru zamanda doğru yerde olmanız gerekiyor.
Evet, şimdi Moskova buraya doğru gelirse teklemeyi deneyeceğim.
Launch
Çok güzel.
Shut down.
Moskov'u tekledik. Çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Genelde ben skor aldığım zaman, hani başarılı bir gank attığım zaman arkadaşlar direkt koridoruma dönüyorum. Bu koridordaki farm dalgasını temizliyorum.
If it works, it's on me.
Bu farm dalgasını temizlerseniz hem farmdan geriye düşmezsiniz, rahat bir şekilde rotasyon atarsınız, hem de tak-, rakip takımın farm kaybetmesini sağlarsınız arkadaşlar.
If it doesn't, it's on you.
Her şey skor almak değil. Rakibin, e, rakibe farm kaçırttırarak da rakibi yine ezebilirsiniz. Rakibe öne geçebilirsiniz. Evet, Clint double kill attı aşağıda. Koridorumuzu ittirelim. Şimdi aşağı doğru gidelim. Ben hamle yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hangi şampiyona oynarsanız oynayın.
It seems that very few people know about
Evet, burada Vadir'i yakalayıp kesmeye başarıyoruz. Bu koridoru ittireceğim. Koridor kulesine vurulabilir. Mesela bu tarz durumlarda kuleye vuruyorsanız şemsiyenizi arka tarafta bırakıp oraya doğru giderseniz hem ölmezsiniz.
the umbrella is yang, the human is yin.
Şimdi şurada bir, bir combo atalım şöyle. Akai çok güzel ulti kullandı bu arada.
Our turret is under attack.
Tekrar anlatıyorum. Mesela arkadaşlar burada duruyorsunuz. Şu şekilde şemsiyenizi arkaya bırakırsanız herhangi bir tehditte hemen şemsiyenize doğru gidip, e, takım savaşından uzaklaşabilirsiniz.
It seems that very few people know about Onmyodo.
Kaçarken de aynı şekilde.
Request backup.
Ghost'un nerede acaba? Alt tarafta bir öldü ama bizden birisi.
I hope you talk Aguryo Taisan.
Badank'a yakaladık. Geriye itiyoruz. Şemsiyemizi atıp kesiyoruz. Çok rahat bir skor oldu bizim için. Şimdi bir base atacağım. Manam çok az kaldı çünkü. Farmım altı K. sekiz. Sakin oynayalım biraz.
An enemy has been slain.
Ghost'un hamle yapar mı? Yapmadı.
Umbrella, Aguryo Taisan.
Çok kötü oynadı bu arada. Oo, Moskov geldi.
Mega kill.
Kaçabilir miyiz buradan? Çok güzel basar geldi. Üstüme doğru atlarsa kesmeyi deneyeceğim. Atlamadı. Clint flash attı. Güzel.
I has been slain.
Evet. Sürekli takım savaşı var ya. Çok eğlenceli geçiyor maç.
Enemy double kill. Killing spree.
Burada güzel. Kagura'yı kestik. Moskov bilmiyorum. Muhtemelen öleceğim. Evet.
Enemy double.
Çünkü rakip nişancı çok fazla farmlamış ve bizim takım sürekli takım savaşı yapıyor arkadaşlar. Olmamız lazım.
Initiate retreat. I believe in the goodness of people, but I'll get to you if you upset.
Ghost'un çok saçma oynuyor.
Aguryo Taisan.
Evet, kesmeye başardık. Ben bir base atıyorum. Canım çok az kaldı.
Our been destroyed.
Tutmaya çalışacağım.
Has been destroyed. Launch attack.
Hadi bakalım, kaybetmek istemiyorum bu maçı ya.
Our base is under attack.
Ya şöyle ulti atıp bir püskürttüm. Badank'ın canı çok az. Evet, Lord'u defledik.
The umbrella is yang.
Gerçekten <laughs> öğretici videoda maçı kaybetmek istemiyorum. Kazanmak istiyorum.
Takımımız çok fazla gereksiz fight yapıyor ve iki tane nişancı var takımda arkadaşlar. Zaten problem ondan kaynaklanıyor. Şampiyon tercihlerimiz çok kötü. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın, eğer takımınızda e, şampiyon tercihleriniz kötüyse belli bir zaman diliminden sonra kaybediyorsunuz.
If it doesn't, it's on you.
Lord almamız gerekiyor çünkü rakip tüm kulelerimizi aldı. Lord almazsak sıkıntı arkadaşlar. Atla üstüme de bir keseyim seni. Atla.
Request backup. Kite!
Ölür mü hasarı? Hayır, yakma hasarı. Moskov çok güzel ulti.
Killing spree. Attack the Lord.
Tamam, Valeri öldü. Şimdi ultimin dolmasına yirmi iki saniye var.
If it works, it's on me.
Ama şu koridoru ittirelim. Şu anda Lord almamız lazım.
If it doesn't, it's on you.
Aksi takdirde oyunu kazanmamız çok zor. Lord'la beraber kazanabiliriz. Diğer türlü zor arkadaşlar. Badang burada.
Initiate retreat.
Akai arkada.
Tosa, Gasa, please give your blessings to Hayabusa.
Tamam. Rakipten kimse yok zaten. Şuna bir infaz atıyoruz. Akai'yi de sattı.
Enemy.
Ee, hemen base atmamız lazım. Adamlar koridor ittiriyor şu anda arkadaşlar. Ama herkesin base atmaması lazım bu arada. Herkes atarsa olmaz çünkü rakip bu sefer Lord'a başlayacak.
I hope he talks his heart out.
Evet, şimdi koridor ittirdim arkadaşlar. Ben bir olay yerine şöyle gideyim. Clint tek tutabilir diye düşünüyorum ama.
An ally has been killing spree.
Çok güzel ulti.
Double kill.
Ghost'un da öldü.
Triple kill.
Triple kill.
Launch attack.
Hadi abi, harika ulti. Yetişemeyeceğim ama maalesef menzilim yok. Şu an Lord almalıyım. Takım savaşına yakın olacağım.
Curse simply means
Hamle yapmamız lazım. Evet, Akai ultisini kullandı. Güzel güzel, çok güzel. Akai'yi kesmeye başarıyorum. Burada devamında oynayabiliriz. Abi Moskova bu arada e, tek başına oyunu bitirmeye çalışıyor. Hemen base atmam lazım. Clint tut oyunu, tut oyunu tut. Adama vur Clint, adama vur. Oyun bitiyor, oyun bitiyor, oyun bitiyor. <laughs> Son anda. Ya. Son anda kesti gerçekten. Eğer kaçsaydı öyle oyun bitmişti şu an arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir maç ya. Geliyorum, bana doğru gel.
Godlike.
Güzel. Burada Ghost'un sattı arkadaşlar. <laughs> Rahat bir şekilde kesmeyi başardım onu şemsiyemle. Abi çok sıkıntılı bir maç ya. Çift nişancıyla oyun oynamaya çalışıyoruz şu anda.
Do you want to be my Shikigami?
Evet, Akai'ye gereksiz ulti kullandı arkadaşlar.
Launch attack.
Evet, şimdi Akai'nin ultisi yok. En kritik ultilerden bir tanesini aldık. Oynamamız lazım. Bu adam hala satıyor bu arada. Ben bunu tekleyeceğim arkadaşlar.
Legendary. Your team destroyed a turret.
Şu an yani tanklara da tek atacak seviyedeyim. Çünkü e, çok güzel bir item dizilimim var.
A thought to miss you.
Tamam, güzel. Badang oldu. Akai'ye geliyor. Oraya hemen bir kitle kontrol. Ghost'un aşağıda. Moskova buradaymış. Tamam, Akai ultisini kullandı. Sakin oynuyoruz. Sakin oynuyoruz.
Kite!
Ben şöyle Valeri'yi teklemeye çalışacaktım arkadaşlar. Çok güzel. İnfazımla beraber teklemeye başardım ikisini de. Ölme. Tamam, teklemeye başardım ben. Moskov sattı. Güzel. Birebir bir değişim.
A thought to miss you.
Artık Lord almalıyız bence. Karşının nişancısı oldu. Şu anda hasarları çok fazla değil. Hemen şöyle koridorları ittirelim. Bir Lord. Aynen. Güzel. Evet, ultim de geldi.
The umbrella is yang.
Güzel.
The human is yin.
Şimdi takım savaşına gidebilirim. Güzel bir pozisyon aldık bakalım. Sakin. Aa, Lord'u çalmaya başardım. Harika. Valeri'de yakaladık. Valeri'de yakaladık. Harika abi. Şimdi Lord'la beraber artık oyunu bitirmemiz lazım. Dakika yirmi oldu. Hani oyun artık oyun sonu. Late game, herkes full item oldu. Kazanmamız gerekiyor. Şu duş kuleleri falan almamız lazım rahatlatmamız için. Çünkü sürekli minyon dalgası geliyor büyük arkadaşlar. Şimdi çalıda pusuyorum. Ghost'un geliyor ama. Ölmeyeyim. Çok güzel. Evet, Badang ulti kullandı arkadaşlar. Şöyle Badang'ı da keselim. dört kişi öyle, sadece Moskova ayakta karşıda. Moskova'da yukarıda. Muhtemelen şu an oyunun bittiğini göreceğiz. Araba çarp kardeşim Moskov'a. Çok güzel. Moskova'da öldü arkadaşlar. Şimdi sadece Akai ayakta. Çok güzel. G G. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Ya öğretici e, şampiyon videosunda <laughs> gerçekten kaybetmek istemiyordum. E, umarım sizlere şampiyonun tüm püf noktalarını e, gösterebilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoya beğeni ve yorum atıp e, Mobile Legends'ın resmi kanalına abone olup destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki öğretici videosunda görüşürüz. Hoşça kalın.